Sarıkamış'ta Nisan ayının ilk günlerini yaşıyoruz. Buraya bahar diğer yerlere nazaran biraz daha geç geliyor. Baharın gelmesiyle birlikte şu an Keklik Şelalesi'nde bulunuyoruz. Şelalenin gürültüsü geliyor. Dereler sularla doldu, taştı. Düz alanlarda tarlalar sular içinde. Bunun yanında yaban hayatı da uyanmış durumda. Gündüz vakti bile ayıları, tilkileri veya diğer canlıları görebiliyoruz. Bunun yanında çiçekler yeni yeni çıkmaya başladılar. Şu an mavi kardelenler çıkmış durumda. Sarı çiçekler var. Bunun arkasından ters laleler çıkacak önümüzdeki günlerde. Doğanın şu an canlandığı bir dönem. Biz de bu güzel günleri değerlendiriyoruz, kayıt altına alıyoruz.